Biraz önce tanıtılan Samsung Galaxy S yirmi beş Edge modelinin özelliklerine bu videoda göz atıyorum. Geçtiğimiz aylarda yapılan S yirmi beş ailesi lansmanında ipe takılı olarak gösterilen Edge modeli nihayet resmi olarak tanıtıldı. S yirmi beş Ultra'nın ince sürümü olarak tanımlayabileceğim bu yeni model sadece beş nokta sekiz milimetre kalınlığa sahip. Gücünü Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemciden alan telefonda on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı ya da beş yüz on iki gigabayt depolama alanı seçenekleri bulunuyor. Telefonun ekranı altı nokta yedi inç büyüklüğünde, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip ve dinamik AMOLED teknolojisiyle donatılmış. Telefonun ekranı Corning Gorilla Glass Ceramic iki ile korunurken arka yüzde Corning Gorilla Glass Victus iki tercih edilmiş. Ana kamerası iki yüz artı on iki megapiksel ultra geniş açı kamerasından oluşan S yirmi beş Edge modelinin ön kamerası ise on iki megapiksel çözünürlük sunuyor. Telefon aynen S yirmi beş modellerinde olduğu gibi tüm yapay zeka özelliklerine sahip ve bu modellerde bulunan her özellik S yirmi beş Edge modelinde de çalışıyor. Bunlar arasında Gemini, Audio Eraser ve Now Brief gibi özellikler de yer alıyor. üç bin dokuz yüz miliamper kapasitesinde pili bulunan telefonda yirmi beş watt kablolu, on beş watt kablosuz şarj özelliği de unutulmamış. Yine S yirmi beş ailesindeki gibi bu telefonda yedi Android ve yedi yıl güvenlik güncellemesi garantisiyle satılıyor. S yirmi beş Ultra ile birçok anlamda benzer özelliklere sahip olan bu telefonun özellikle kadınlar ve ince telefon sevenler tarafından tercih edileceğini düşünüyorum. Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in ön inceleme videosu YouTube kanalımda yayına girdi. Biraz daha fazla detay görmek isteyenler onu da izleyebilir. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.